Yıktım bile. Ya, va, va. Vurma. Yukarıdan döverim. Tada tada. Düşeceğim.
Hadi Beşiktaş aşkı hiç bitmezdi.
Bana ne?
Demeyecek misin? Gidiyorum o zaman.
Bana ne?
İyi, gidiyorum ben de.
Şaka şaka. Ya şaka yaptım. Küstüm sana olacak. Küstüm küstüm küstüm. Küstüm küstüm küstüm. Küstüm küstüm. Küstüm küstüm küstüm.
Gidiyorum ben o zaman. Gidiyorum. Tamam, küs o zaman. Boz. Boz, küstüm boz. Boz, boz, boz. Boz, küstüm, gidiyorum ben. Tamam, gittim.
Kapıyı kapatacağım.
Gel buraya.
<laughs>
Ağzını.